Efendim şimdi 82 sene öncesine gidiyoruz. Türkiye'de 1940 yılında uygulanmaya başlanan kış yaz saati uygulaması vardı biliyorsunuz. 2016 yılında tasarruf gerekçesiyle kaldırıldı bu uygulama. 2018'de ise resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi, tamamen kalıcı hale geldi yaz saati uygulaması. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sosyal medya hesabından bir video paylaşarak kış saati uygulamasına geçilmemesini örneklerle eleştirdi.
Dışarısı zifiri karanlık. Kış saatine bu senede geçilmedi. Öğrencilerin karanlıkta uyanabilme, okula varabilme mücadelesi başladı. İkili eğitim veren okullarda öğrenciler sabah güneş doğmadan yola çıkıyor, akşam zifiri karanlıkta eve dönüyor. İlkokuldakileri aileleri okula götürüyor, liselilerse toplu halde giderek sokak köpeklerinden kendilerini koruyorlar.
Ne yazık ki sokaklarımız güvenli değil, yaşamı tehdit eden bu sorunun çözümsüz bırakılması asla kabul edilemez.
Türkiye'de 1940'ta uygulanmaya başlanan yaz-kış saati uygulaması, 2016 yılında tasarruf gerekçesiyle o dönem Enerji Bakanı olan Berat Albayrak'ın kararıyla kaldırıldı, geride dönülmedi.
Hakikaten verimlilik dedik. İşte bu verimlilik hususunda bu yaz saati uygulaması Türkiye'ye çok önemli bir katkı yaptı.
2018'de ise resmi gazetede yayımlanan kararla yaz saati kalıcı hale geldi. Sabah 7'deki derse yetişmek için evi uzak olanlar 5.30'da kalkıyor, en geç 6.15'te yola çıkıyor. Yakın olanlarsa biraz daha şanslı, 6'da kalkıyor.
Sevgili halkım, kış saatine geçmeyerek bakın çocuklarımıza ne yaptılar. Bu karanlıkta bu yollara düşen, göz göze, kalp kalbe, el ele vermeye çalışan insanlarımız. Türkiye'nin sabahlarını karanlığa boğdular.
Sabahçıların tek şikayeti uykusuzlukta değil, karanlıkta okula gitmekten korkuyorlar, ilk derslerde anlatılanları anlayamadıklarını söylüyorlar.
Gerçekten de bu bir trajedidir. Bu saraylıların her şeyden korkmasına alışmıştık da gün ışığından korkmaları neyin nesidir Allah aşkına?
Kalıcı yaz saati uygulamasının psikolojik ve güvenlik etkilerinin yanında bir de maddi boyutu da var. Zaten elektrik faturalarının uçtuğu Türkiye'de kalıcı yaz saati uygulamasıyla beraber vatandaş daha da fazla elektrik tüketmek zorunda kalıyor.
Bu cehaleti artık bu ülke kaldıramaz oldu. Ama ben bu cehaletin üreteceği sonuçlarla ilgili bir rapor hazırlattım.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da kış saati uygulamasına geçilmemesini eleştirerek sabahları gün ışığı alamamanın insan bedeni üzerindeki zararlara ve sebep olduğu hastalıklara değindi. Ana muhalefet lideri iktidara tepki gösterdi.
Kalpleri gibi zifiri karanlığa mahkum ettiler Türkiye'yi. Bunu hemen ama hemen mutlaka düzelteceğiz.